Selamlar herkese, günaydınlar. Dünkü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün biliyorsunuz normalde ben sizi burada Heidelberg Kalesi'ne falan götürecektim. Buraları gezdirecektim. Ama son dakika gelişmesiyle Frankfurt'a gittim. Şimdi Heidelberg'teyim. Bugün son günüm Heidelberg'te. Akşam Frankfurt'a geçeceğim. Kalacak yerim yok. Bilmiyorum ne yapacağım.
No, yeah. That's the way.
Yeah, we should follow that groups. Like they are making introduction here and they are walking there and they are walking from a street, like from their street.
We went to the castle, but there's already a shield there. Guck mal, Schloss. This is the name for a castle, and 1 kilometer away.
Königsstuhl Schloss, yeah. Okay, it goes here. It shows 1.3 kilometer. Okay.
You're talking Turkish.
Yeah. <laughs> Şimdi Couchsurfing'den bir arkadaşla buluştuk. O da burada bir günlüğüne gelmiş, geziyor. Onunla şimdi kaleye çıkacağız. Kaleden sonra Alte Brücke yapacağız. Karşıya geçeceğiz. Oradan Philosophenweg'e. Sonrası Allah kerim artık. Göreceğiz bakalım. Şimdi şu yolu çıkalım be.
You just make another voice.
You should wait here, yeah. I should come here.
You said it hostel here on the left side.
<laughs>
It's called Lotte. I should have known that. <laughs> He said I just wondering around.
So are we gonna climb like that for 1 and 3 kilometer or how should we go?
Let's hope not for one.
From upstairs?
<laughs> Upstairs.
Yeah.
Dying.
Abi, bu merdivenler bana şeyi hatırlattı. Neuschwanstein Kalesi'ne çıkarken de aynı böyle bir aralıktan çıkıyorduk. Onu hatırlattı ve dik. Yorucu. <laughs> Neyse. İnsanlar görüyor, biz çıkıyoruz. Hadi bakalım. I feel like I have deja vu right now.
Deja vu.
Yeah.
Have you been here before?
Yeah, exactly. <laughs>
Somewhere around, familiar.
Yeah, for example, this entrance is so like, yeah.
Yeah?
Like, it's like I have been here. Actually, I was just telling to my friend, like, I went to Neuschwanstein Schloss in 2015, and that way it was same. It looks so similar.
Maybe that's why.
Could be, yeah.
But it's really nice actually.
And hard to <laughs> climb.
Apart from <laughs> these ones.
Yeah.
You're only quarter of the way up, you know.
Yeah. <laughs> Evet. Merdivenlerin sonu böyle bir yere çıktı. Hala da yürüyoruz ama.
No?
Şuradan kaleyi görürsünüz.
Oh, your leg's already giving out.
Evet, kaleye geldik. Burası kalenin girişi tabi. Info diyor, ticket diyor. Şimdi şurada güzel bir, şu tarafta güzel bir Heidelberg manzarası var. Onu birazdan gösteririm size. Şimdi kaleye girmenin yolunu arayalım. Yes, ticket. Şimdi bakalım ticketlar kaç paraymış. You wanna get in to castle?
Why not?
Okay.
You're already here.
Yeah. Şimdi biletimizi alalım, sonra görüşürüz. Evet, Heidelberg Kalesi'ne geldik. So, which way we should start from? Looks real nice.
Are we allowed to go in, or is like you just walk around?
No, we are allowed to get in, yeah.
We are allowed, right?
Evet. Şimdi Heidelberg Kalesi'ne geldik. Nereden başlamalıyız bilmiyoruz. Şöyle bir gezeceğiz. Let's follow them. Okay, we see meeting a restaurant. Big Barrel, Balkon, German Pharmacy Museum. Ah, here's the German Pharmacy Museum.
Mm-hmm.
Burada Eczacılık Müzesi varmış. Alman Eczacı Müzesi. Mükemmel şeyler, eserler yani. Abi kötü yanı şey bulamıyorsun. Bu tarz yerlerle ilgili söyleyiver. Bilgilendirme yazıları yok. Evet, zamanında kullanılan bir eczacılık rafı. Burada ilaçlar için kullanılan kavanozları görebiliyorsunuz. Terazi var. Evet, eczacılıkta kullanılan bitkileri görüyorsunuz. İşte tarçın var. Karanfil var. Karanfil. İşte zencefil var burada. Bu kakao sanırım. O tarz bir şey. Tabii.
Bunlar taş mı, kök mü, bitki mi? Anlayamadım. Mineral evi olabilir. Bakın. Ecza ofisiymiş. Ecza yani. Eczane işte. Öyle. Gördüğünüz gibi bütün kavanozların içinde çeşitli ilaçlar, bitkiler. İlaçların ham maddesi, bitkiler. Gördüğünüz gibi. İlaçların hazırlandığı kısım. Tartılar var, teraziler. Balon falan. Evet, burası da bitki odası. Gördüğünüz bütün malzemeler o zamandan kalma. İşte şurada kaynatma kazanları falan var. Karşıda bıçaklar var, satırlar var. Laboratuvar kısmına geldik. Görebileceğiniz gibi bir sürü imbik var burada. Da şurada yapılan malzemeler hazırlandı. Yani bunlar bildiğiniz şeyler. İmbik, damıtma sistemleri. Bu öğütücüler var, presleyiciler, şurada öğütücü var. Burada pres var, soğuk sıkım. Zeytinyağı yapanlar bilir bunu. Bu neymiş? Anlamadım. Bu da imbik sistemi, damıtma sistemi gibi bir şey. Daha teknolojik aletler var. Sentrifüj yazılmış bakın. Bu da infüzör. Şu cihaz. Bu cihaz tablet yapmak için böyle el presi. Hap şekline getirmek için. Arkadaşlar burada gördüğünüz şu heykellerin hepsi buranın eski kralları veya şövalyeleri, bilemiyorum tam olarak. Atların hepsinin tarihleri ve isimleri yazıyor. Mesela şu üstünde yazıyor. Siz göremiyorsunuz çok fazla. Roma rakamlarıyla yazıyor. Güzel bir yer. Big Barrel, büyük varil. Gidelim bakalım büyük varilde ne varmış. Büyük varile giriyoruz.
Oo. Şaraphane. Varilin büyüklüğüne bakar mısınız? Hani bu filmlerde gördüğünüz devasa variller var ya, işte onun gerçeği. Burada da küçüğü var. Bu bile büyük yani. Devasa bir şey. Kapağı var. Mükemmel bir şey. Ya bu ya şarap bir şaraptır herhalde. Şarap içindir bu. Şimdi bakarız, burada bilgisini buluruz. Burada şey var. Değirmen var. Taş değirmen. Baksanıza bu üzüm ezmekten nasıl rengi değişmiş, sürtünmekten. Aynı zamanda kalede parti de yapılıyormuş arkadaşlar. 80'ler partisi gördüğünüz gibi. 8 Eylül'de. Ana. Aslında gelinebilir. Değişik olur. Açık hava restoranı. Evet, yani kale aktif olarak böyle etkinlikler için kullanılıyormuş, onu fark ettik. O orada bir tane daha varil var. Şunun büyüklüğüne bak. Devasa. Oha. Bu oha. Bu <laughs> ondan da büyük. Yuh. Arkadaşlar şu gördüğünüz varil 3 katlı bir apartman boyunda. Oha, yani bak insanları görüyorsunuz. Ne kadar küçük kalıyorlar yanında. Mükemmel. Şöyle üstüne çıkalım. Şuna bakar mısınız? Devasa bir pergel var burada. Şu şey, ahşap rendesi. Şunun büyüklüğüne bak.
Evet, burası da şarap evi gibi restoran. Bölgesel şarapları bulabiliyormuşsunuz burada. Fiyatlar normal. Şimdi balkona gidiyoruz. Evet, kalenin içine çok fazla giremedik yani bir kapalı her tarafı. Müsaade etmediler çok yani müsaade etmemişler girmeye. Şimdi kaleden meşhur Heidelberg manzarasını size göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi Heidelberg. Şu kale, şu köprüye gideceğiz. Alte Brücke orası. Şurası Kutsal Ruhlar Kilisesi. Heiliggeistskirche. Oraya dün girecektik, giremedik, kapalıydı. Belki bugün gireriz açıksa. Şuraya. Onun dışında top var orada. Kaleyi koruyor. Güzel Heidelberg. Çok güzelmiş yani. Öyle küçük tatlış bir şehir. Size çok güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Daha şimdi yani bu hikaye değil aslında. Şu an farkına vardığım bir şey. 2015 yılında biz dayımla Almanya'ya gelmiştik. İşte nereye? Frankfurt'a uçmuştuk. Frankfurt'tan araba kiralayıp Stuttgart'ın kasabası olan Füssen'de Neuschwanstein Kalesi'ni görmeye gitmiştik. Hani bu Disney filmlerin başındaki kale var ya. Bu sırada da hani arabayla gittiğimiz için işte çeşitli kamp noktalarında duruyorduk. Kamp yerlerinde duruyorduk. Kamp alanlarında duruyorduk. Öyle gidiyorduk. Bir ara bir kaleye gelmiştik. Onu çok iyi hatırlıyorum. Ama kalenin içine girmemiştik. Kalenin sadece böyle etrafından yıkık bir kulesi vardı. Onu görmüştük. Ve şöyle şurada bir mağarası var. Onu görmüştük. Şimdi az önce arkadaşlar buraya çıkarken, bu kaleyi görmeye çıkarken yani orada biz konuştuk, siz de onu fark edersiniz. Dedim ben dejavu yaşıyorum hani dedim. Sanki bu merdivenleri daha önce çıkmışım gibi hissediyorum dedim.
Biz geldik, kalenin içine falan girdik. Ben dedim ki bak burası bana çok tanıdık geliyor. Ben sanki burada daha önce bulundum. O da böyle dedi hani olur böyle şeyler, dejavu falan. Ama biz kalenin içini gezmeyi bitirdik. Sonra çıktık. Biz kalenin sağ tarafında böyle şöyle bir bahçesi var. Ha burada ne varmış falan, gidelim bakalım dedik. Şöyle hafif böyle bir iki adım attık. Dedim hasiktir, ben burada daha önce bulundum. Abi şöyle benim Stuttgart'tayız diye hatırladığım yer, yani Stuttgart'ta olduğunu hatırladığım yer aslında Heidelberg'deymiş. Ve ben buraya tamamen tesadüfen hiçbir şekilde bilmeyerek ilk defa gidiyorum diye çıktım. Ve bu olayı yaşadım yani. Evet, telefon şarjı bitti. Bu hatıra canlandı kafamda. Ve ya bu tarz şeyler beni nedense çok bir an böyle bir anlık bir duygusallığa büründürüyor. Çünkü yani hiç farkında olmadığım, yani şimdi şey düşünüyorum mesela, 2015'te Almanya'ya geldik onu düşünüyorum. Ama hatırladığım çok bir şey yok mesela. Hani bir kaleyi hatırlıyorum. Çıktığımız kaleyi, Neuschwanstein Kalesi'ni hatırlıyorum. İşte bir bu bahçeyi hatırlıyorum. Ya bir de işte Stuttgart'ta gittiğimiz bir köy vardı. Orayı hatırlıyorum. Yani dediğim gibi bu tarz şeyler beni bir tık böyle bir anlık olarak duygusal duruma sokuyorsun. Çünkü yani ben burası Heidelberg, farkında olmadan buraya geldim. Yani farkında olmadan buraya geldiğimden kastım, şu an bu kaleye çıkış sebebim ben Heidelberg Kalesi'ni görmeye çıkıyorumdu. Ama ben yolda yani merdivenleri tırmanırken dedim ben dejavu yaşarım. Sanki burada daha önce bulunmuşum gibi. Ama abi harbiden de daha önce <laughs> burada bulunmuşum yani. Ve ben burayı Stuttgart olarak hatırlıyorum. Yani ya dayım bana öyle demişti ya işte kafamda öyle bir şey kaldı. Benim için burası Stuttgart'tı abi. Hatta tam şu az ileride şu tarafta bir fotoğraf çekilmiştik. Şimdi onu da koyacağım şu köşede. Tam böyle bu işte Kutsal Ruhlar Kilisesi'ni görüyor. Arkadaki kiliseyi görüyor. Şurada Alte Bridge var, onu görüyor. Yani çok hoşuma giden bir an oldu yani. Çok böyle bir moralim yerine geldi nedense. Evet, kaleyi gezmeyi bitirdik. Heidelberg Kalesi'ni gezmeyi bitirdik. Bu güzel tesadüften, rast gelişten sonra böyle çok böyle keyiflendim. Şimdi bir şeyler yemeye gidiyoruz. Bakalım aşağı ineceğiz. Daha kaleden yeni çıkıyoruz. Merkeze ineceğiz. Bakalım ne bulursak, canımız ne isterse yiyeceğiz. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi dik bir tramvay gelecek. Buna bineceğiz. Aşağı şehir merkezine bununla ineceğiz böyle. Gidecek. Şimdi halatla şuradan görebilirsiniz, yukarı doğru geliyor. Şöyle gelirken göreceğiz bakalım.
Çok değişik bir olay ya. Bu halat çekiyor bunu. Evet, hadi binelim. Evet, biniyoruz. Okey. Yeah. Evet. Kapılar kapanıyor. Abi şey düşünsene. Şimdi bunu halat çekiyor ya. Tüh, yanlış yaptık ya. Aşağıdan çekecektik.
Nächster Halt, Station Kornmarkt Altstadt. Endstation. Next stop, Kornmarkt Station, Old Town. Final stop.
Geldik. <laughs> Herkese sonra size org çalan birini gösterebileceğim bir yer buldum. Şimdi. Arkadaşlar bu gördüğünüz tramvay restoran. Şimdi durdu istasyonda. Bakın içini göstereceğim size. Görüyorsunuz. Verdiğiniz restoran, bar gibi daha doğrusu. Şurada arkadaş, beyaz arkadaş bekliyor müşterilerini. Gördüğünüz gibi içeride garsonlar var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bayağı bildiğiniz bar ya. Restoran, bar. Çok iyi. Acayip iyi. Nereye kadar gidiyor acaba? Bir yorucu günün sonundan da herkese selamlar. Evet, bugün Heidelberg Kalesi'ni gördünüz. Heidelberg'teki son günümdü. Şimdi trendeyim ve Frankfurt'a geri gidiyorum. 3 gün kalacak bir koç buldum. Bakalım nasıl geçecek. Oradan sonra bir Workaway ile Çiftliklere gitme planım var. Gidebilirsek. Yoksa bakacağız bakalım. 3 gün sonraki halimiz ne olacak. Şimdilik herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.